Çekiniriz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, Mekke-i Mükerreme'nin son ziyaret yerlerinden, dış gezilerinin son ziyaret yerlerinden Hira Nur Dağı'nın eteklerinde, vahyin eteklerindeyiz. Hira Nur Dağı'nın eteklerindeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme'de gençlik yıllarında tam toplumun içerisinde Hılful Fudul denilen dernek vardı biliyorsunuz. Yolculara, böyle kimsesizlere yardım edilen bir dernek. Orada bulunuyor, akraba ziyaretleri yapıyor, ticaret yapıyor, koşturuyor. Herkesin tanıdığı bir insan. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam otuz beş yaşından sonra bir takım değişiklikler oluyor ruh dünyasında. Allah onu hazırlıyor adeta. otuz beş yaşına geldiğimizde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında dört önemli olay var. Bunlardan birincisi Hacerül Esved taşının konulma hadisesi. Yani bir tadilattan geçiyor. Tadilattan geçerken Hacerül Esved taşı alınıyor. Tadilat bitiyor, Hacerül Esved taşı konulacak. Mekke'deki büyük sülaleler diyor ki o diyor ben koyacağım, bize bu, bu, bu şeref bize ait. Öbür kavim diyor ki bize ait. Bir kavga. Bu kavga o kadar büyüyor ki savaş olacak neredeyse. Birbirlerini öldürecekler. Halid bin Velid'in babası Halid bin Muğire, o diyor ki bir durun, buna bir çözüm üretelim. Şu kapıdan kim girerse diyor ona soralım, o kim derse o koysun. O kapıdan Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gönderiyor otuz beş yaşında. Efendimiz'e anlatınca Efendimiz hemen bana bir bez verin diyor. Diğer rivayette cübbesini çıkarıyor, yayıyor. Hacerül Esved taşını alıyor, ortasına koyuyor. Diyor ki bu şeref isteyen bu kavimlerden her birinden birer temsilci gelsin. Geliyorlar, hepsine tutturuyor. O bezden kaldırttırıyor Hacerül Esved'i. Sonra alıp kendisi koyuyor. Yani günümüzün ifadesiyle problem çözme dediğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimizin verdiği o müthiş kabiliyet neticesinde o dönem için çok önemli bir olay çünkü bu olayı çözmüş oluyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İkinci olay ise Hazreti Fatıma otuz beş yaşındayken Mekke-i Mükerreme'de Efendimizin evini şereflendirmiştir.
Efendimiz Fatıma'dan sonra Mekkeliler kız çocuklarını toprağa gömerken, efendim kız çocuğu babası olmak utanma sebebi iken Efendimiz Allah beni kız çocuklarının babası olarak görevlendirdi deyip böyle Mekke'de adeta Mekke'ye haykıran bir sesiyle sokaklarda dolaşıyor. Üçüncü olay ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bu yaşlarda, kendisi otuz beş yaşında, ancak beş yaşındaki bir çocuğu elinden tutup Hazreti Hatice'nin evine, yuvasına getiriyor. O da Hazreti Ali'dir. Allah beni Hazreti Ali'yi yetiştirme konusunda görevlendirdiği hissine kapılır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Hazreti Ali'yi evine alır. Çünkü vefalıdır. Amcası ve amcasının hanımı Fatıma bint Esed, bunu anlatacağım ayrı bir zamanda. Efendimiz'e sekiz yaşından yirmi beş yaşına kadar baktıkları için, daha sonra Efendimiz Hazreti Hatice'nin evinde biraz daha rahata kavuştuğu için, Ebu Talip de yaşlandığı için o çocuğa bakan olmaz diye amcasına diğer çocuğu Cafer'i, Ali'yi de Efendimiz alıp gelecek. Ali beş yaşından itibaren Peygamberin, Risaletin yatağında, sofrasında büyüyecek. Hazreti Ali Efendimizin yanında büyüyecek. Son dördüncü olay ise ne hikmetse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam otuz beş yaşına gelince Allah ona yalnızlığı sevdirmiş. O devamlı toplum içinde duran insan artık yalnız kalmak istiyor ve bir arayışa gidiyor. İşte o arayışlardan bir tanesinde de Hira Nur Dağı'dır. Orayı nereden biliyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bir, Efendimiz küçükken çobanlık yapmıştır. Hayvan otlatırken görmüş olabilme ihtimali vardır. İkincisi ise Hanif dinine mensup olanlarda da bizdeki itikaf gibi, hani Ramazan'da son on günde camide kılınıyor ya, öyle bir ibadetin olduğu ve birçok büyüklerin oralara Hanif dinine mensupların böyle mağaraları bildiği rivayet edilir. Efendimiz otuz beş yaşından sonra çoğu zamanını orada geçiriyor. Oraya gidiyor ve tefekkür ediyor. Hatta daha sonra Medine'de Hazreti Ayşe validemiz, ya Resulallah sen o dağın başına gidip de ne yapıyordun orada dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam düşünceyi kastediyor. Yani tefekkürü kastediyor. Ben diyor tefekkür düşünüyordum. Sadece düşünüyordum. Bütün bunlara rağmen bakın son iki senesinde peygamberlik gelmeden otuz sekiz kırk yaşlarında, otuz sekiz, otuz sekiz ve otuz dokuz yaşlarında neredeyse bir yılın yarısına kadar geçen bir süre, yani beş altı ay da burada kaldığı rivayet ediliyor Efendimizin.
Ta buraya çıkıyor ama Hazreti Hatice validemize de o kadar bağlı ki ne zaman ki oradan görüyor evini, Hazreti Hatice validemiz çıkarsa evinden ona erzak getirmek için o da Efendimiz de iniyor İcabe Mescidi. Ne tarafta kalıyor hocam? İcabe Mescidi'nin olduğu yerde Hazreti Hatice validemizle buluşuyorlar. Dertleşiyorlar, sonra tekrar çıkıyor. Hazreti Hatice'nin anneliğine, Hazreti Hatice'nin eşliğine bakın. Yani senin orada ne işin var? Evde çoluk çocuk var demiyor. Efendimiz'e öyle bir bağlı ve inanmış ki. İşte bir pazartesi gecesi, Kadir gecesinde İnna enzelnahu fi leyletil kadr leyletul kadri hayrun min elfi şehr tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emrin selam hiye hattâ matla'il fecr ayeti. Kadir suresi, Kur'an'ın o gün indiğine dair. Cebrail beş yıl Allah peygamberimizi bir doğuma hazırlıyor. Efendimiz doğum sancısı çekiyor aslında. Bu kadar toplumun içinde olan biri nasıl olur da o dağın başında durur günlerce? Allah onu hazırlıyor işte. Peygamberlik öyle bir şey. Ve Cebrail vakit geliyor, Cebrail'i gönderiyor. Cebrail Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e geliyor. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ikram. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Ayet-i kerimelerini getiriyor. Oku diyor, oku. Rabbinin adıyla oku. Ben okuma bilmem ki. Oku. Rabbinin adıyla oku. Ben okuma bilmem ki oku. Rabbinin adıyla oku. Hani her zaman derler ya, öğretmen arkadaşlarımız da var aramızda. Okumak İslam'ın ilk emridir. Okumak İslam'ın ilk emri değildir. Rabbinin adıyla okumak İslam'ın ilk emridir. Rabbinin adıyla olursa okumak anlamlıdır. Rabbinin adıyla olmayan hiçbir şey anlamlı değildir. İşte bu ayeti kerimeler düşünün. Şu dağın başındasınız. Gecesinde zifiri karanlık, şimdi Mekke'nin aydınlık, aydınlık olduğuna bakmayın. Tanımadığınız bir varlık geliyor ve size bir şeyler diyor. Daha önce duymadığınız. İnsan delirir yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üstümü örtün üşüyorum. Mekke'de üşünür mü? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı vahiy üşütüyor. Hazreti Hatice validemiz örtüyor üstünü. Örtüyor üstünü. Sonra uyandığında Kalktığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başından geçenleri anlatıyor.
Abi üç defadır ısrarla arıyor hocam da bir Arap numarasından, bir Türk numarasından. Benden arayayım mı? Arasın.
Şimdi bundan sonra Hazreti Hatice'nin gözüyle bakmak lazım. Yani Hazreti Hatice şunu demesi lazım. Ya sen orada gecenin bir vaktinde rüya mı gördün, hasta mı oldun? Efendim ne oldu sana? Bunu demiyor. Hazreti Hatice validemiz ne diyor? Diyor ki ben senden hep iyilik gördüm. Sen anne babaya, akrabaya, efendim yolda kalmış herkese yardım edersin. Sen haram lokma yemezsin, insanlara yardımcı olursun. Ben senden iyilikten başka bir şey görmedim, anlattıkların diyor. Bunda bir hikmet vardır. Bunda bir hikmet vardır. Ama ben anlamlandıramıyorum. Varaka bin Nevfel'e gidelim diyor. Benim akrabam, o bilir. İyi bir alimdir. Varaka bin Nevfel'e gidiyorlar ikisi Efendimiz'de. Efendimiz başından geçenleri anlatıyor. Varaka bin Nevfel dinliyor, dinliyor, dinliyor. Diyor ki, ey Muhammed sen beklenen peygambersin. Sen beklenen peygambersin. Keşke diyor, keşke yaşlı olmasam ya. Keşke sana yetişebilsem. Mekkeliler diyor, seni buradan çıkardığımda senin yanında olsam. Hristiyandır yani. Keşke Mekkeliler seni çıkarırken ben yanında olsam. Diyor ki Efendimiz, niye çıkarsınlar ki beni? Ben ne yaptım onlara? Niye çıkarsınlar? Hiçbir peygamber yoktur ki vahyin kendisine geldiği yerde durmuş olsun. Mücadele. Mutlaka mücadele edecek. O mücadelenin sonucunda dinini tamamlayacaktır. Ve Mekkeliler de seni buradan çıkaracaktır. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bu Hira Nur Dağı'nda vahiy ile buluşmuş, Kur'an alemlere burada nazil olmuş, Kadir Gecesi'nde nazil olmuş. Gecelerin bir imamı vardır, o da Kadir Gecesi'dir. Onu imam yapan şey de işte vahyin, Cebrail'in, Cibril'i Emin'in Muhammedül Emin ile buluştuğu yerdir burası. İki eminin buluştuğu yerdir burası. Peygamberimizin Kur'an'la buluştuğu yerdir burası. Allah izin verirse buraya genç arkadaşlarımızla beraber ayarladığımız bir gece yarısı saat üçte çıkıp sabah namazını orada kılıp ineceğiz. Ama buraya çıktığı için Kabe'de bir tavaf yapamayacaksa biz bunu önermeyiz. Genç arkadaşlarımıza öneriyoruz. Çünkü burası bir ibadet değil, bir tefekkürdür. Vahiy ile buluştuğu yere gidip gelmektir. Ama tavafı engel olmaz hocam, biz genciz, çıkar iner, oradan da tavafa gideriz diyen varsa ki zordur burası çıkmakta. Onlarla inşallah hemen şu umreleri ayarladıktan sonra bir hafta içerisinde bir gece yarısı Allah nasip ederse oraya çıkacağız. Rabbim şimdiden kabul eylesin. Hocam eksik bir şey varsa buyurun.
O zaman bugünkü gezilerimizi nihayet